Bursa'nın Nilüfer ilçesi İzmir Yolu Caddesi'nde, İzmir'den Bursa istikametine seyir halinde olan sürücü Bilal Albaş, yağış nedeniyle kayganlaşan yolda aşırı hız yaptı. Bilal Albaş hafif ticari aracın direksiyon hakimiyetini kaybedince, araç kontrolden çıktı. Savrulan araç aynı istikamette seyreden Erkan B idaresindeki tıra arkadan çarpıp demirlerine saplandı. Araç, tırla birlikte 40 metre sürüklendi. Araç içinde bulunan Bilal Albaş, Pınar İ ve Mehmet Akif K., araçta sıkıştı. Tır şoförü olayı ekiplere bildirdi. Olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri gönderildi. Ekipler sıkışan kazazedeleri kurtarmak için yoğun çaba sarf etti. Sürücünün olay yerinde hayatını kaybettiği belirlenirken diğer iki kişi ağır yaralı olarak Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Tır şoförü gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.